Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok eğlenceli bir şey yapacağız. Öyle böyle değil.
Tahmin edin.
Ananı sikim, üstümü değişecektim. <laughs> Kapat kardeşim. Sesi de almış. Helal olsun. Bu OBS çok büyük program olmuş. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün acayip bir content var. Ya var ya, hiç yapılmamış bir şey. Kesinlikle Türk, yabancı bir sürü YouTuber yapmadı bu içeriği. Biz yapıyoruz. Ben yapıyorum. Ne yapıyoruz? Kapağından oyun bulacağız.
Salak.
Oyun tahmin edeceğiz. Kapaklardan biz de oyunu bulacağız. Tıklayacağız. Yazacağız. Sallayacağız. Çoğunda sıçacağız. Hele bakın, görüyor musun?
Büyük ihtimal.
Şurada PlayStation 1 kategorisi var. Bu arada Nintendo'da da bence sıçacağız.
<laughs> Yarış.
Şeylerde okeyiz. Retro'da bulabiliriz belki.
İzometrikte de ben.
Bak Retro'da biraz bulur. İzometrik'te bence ben bulurum. Ama zaten oraya gelene kadar daha çok var. Başla baba. Bu ne lan? Oğlum Maximum Streak kaç tane var? 256 tane retro bilemem. <laughs> Mümkün değil. Bu ne baba? Böyle bir oyun mu var? Ne diyor? All games are initial before 2002.
Hiç.
Baba ben zaten 2005'te olduğumuz hesaba kattığında nane yemiş buluyorum. Ne?
Nintendo oyunu kesin de.
Bence Pokemon.
Kim?
Pokemon olabilir mi bu? Zaten ben de onu diyorum ya, yani herhangi bir Pokemon. Bence Pokemon Yellow var mı ya? Bak var. Seç abi. Baba bu ne? Bak ES değil mi sonunda?
Bir şey ama. <laughs> Benzemiyor bu arada sen nasıl?
Görmüyor musun orada? Ha, var var. Abi hiçbir şeye benziyor. Ya şeyler falan gelse bu arada okey ya.
Dinozor mu lan bir şey?
Hayır ya, retroya ben dedim ki Castlevania falan çıkar dedim yani. <laughs> Biliriz en azından. Biraz hani retro klasiklerden belki. Bu ne abi? Yani ben bunu Balbazar falan yazmak istiyorum, anladın mı mesela?
Pokemon.
Pokemon değil. Seri tutma. Evet yani franchise tutma. Bence bir tane skip verelim. Belki bir isimden bir şey çıkar buluruz abi. Küfür ederim. Abi Monster.
<laughs> Nintendo'nun bir oyunu bence.
Abi always sometimes monsters demek istiyorum. Ne lan bu? Oğlum bu aile oyunu mu ya?
Değil mi?
Tam işte Nintendo aile oyunu falan mı bu? Ne bu? Hani home'lu bir şey mi acaba? Hani şey gibi oluyor ya, eski eski aile oyunları var ya, Gone Home, One Bomb, Bomb Bomb falan gibi isimler koyuyorlarmış ya aile oyunlarına. Acaba öyle bir oyun mu demek istiyor? Gone Home varmış bu arada. Yemin ederim görmeden san. Ben tıklıyorum abi. Ne bu? Bubble Bubble, evet. Ya bilemez. Oyuna baksana.
İnşa baksana.
Bu ne abi? Bu pikseller ne amına koyayım? Şeymiş. Tek oyunmuş. Bütün oyunlar 2002 öncesi çıkma diye zaten şey yapıyor.
Ha ben 2002'de çıkan.
Play again dediğimizde ha, retro devam edebiliyoruz bu şekilde. Dortmund bu arada. Sütaç ne yapıyorsun ya? Geri zekalı hayır. Ne yapıyorsun? <laughs> Otur. Buradan devam edelim mi peki?
Bound.
Retrodan mı devam edelim? Şimdi bu ne zaman bitti? 180 mesela kişi önceden mi oynuyor?
Bunu denemedim mi?
Ama da ne bileyim ilk kez tıkladık ya bir kategoriyi. Ben daha önce hiç oynamadım ama oynamış olsam haftanın oyunları çıkıyor ya, bu sefer biliyor olacağım.
Ha.
Diyor ki 280 kişi bu haftayı bitirdi diyor. Ne yapıyor?
Ne yapalım? <laughs>
Yani ne yapalım? Dortmund yazacağım. Dortmund'la alakalı bir şey değilmiş. Earthbound.
4.
Yani Earthbound'u biliyorum da kapağını bilmiyorum. Yani Earthbound'un bu kapağını yüksek ihtimal zaten çoğu kişi görmemiştir. Crack ala ala.
Zaten kimse bilmiyordur bu kapağı. Bir bizde değildir sıkıntı.
<laughs>
Baba bu Mario değil mi ya?
Aa evet. Mario'daki yıldız kanka.
Mario bu. Sakin ol ya. Everything is under the control ya. De hangi... Ya bu hangi Mario? Mario 64 diyelim hadi. Mario Kart. Mario Bros.
Mario Party.
Mario. Mario Party çıkmış. 10 10 var şurada. Basıyorum ona. Yo, düz Mario Party lan bu.
Kafayı.
Kapağı zaten eskimsi duruyordu. Dedim Mario Party 10 yenidir lan dedim. Sanki böyle değil miydi? Böyle at mı olur oğlum?
O bacakları.
3 bacağı var. 3 bacağı var oğlum.
1, 2, 3. nerede acaba?
Ha, bacak değilmiş lan. İz gibi bir şeymiş o. Şey. Mount and Blade değil.
<laughs>
2002 öncesi olmasa. Bir şey de çağrışıyor biliyor musun? Bir şey çağrışıyor sadece. Ne olduğunu bilmiyorum. Yani bir tanıdıklık var kapakta. Belki sonradan böyle benzerini gördüğüm için. Kapağın yapısında bir tanıdıklık var. Ne olabilir lan?
Tamam dursun ama.
<laughs> Ultimate Chicken Horse diyelim mi?
Madem şimdi bastım. Değil mi?
Zaten bir şey çıkmayacak, bilemeyeceğiz. Vay be. Ulan ne işe yarar bir ipucu oldu.
<laughs> Atın gösterdi şu an.
Tekrar skip'e basıyorum. Empire Earth neyden çağrışım yaptı lan bu? Hala şey mümkün değil abi. Bu arada bu şey Crash.
Eski Crash.
Hayır bak ne biliyor musun az önceki oyunla alakalı? Abi bizim doğumumuzdan önceki bir strateji oyununun kapağını bilmiyor musun? Çok düşük bir olasılık. Yani nasıl bilebilirim ki? İsimle alakalı bir şey.
Yapsana.
Bence bu arada 2 bu. Değil mi? Evet. Bana da 3 ile 4 galiba 2002'den sonra değil mi? 3. 2002'den sonra 4 zaten bizim zamana yakın olması lazım. Aa bu neydi? Aa bu neyin kapağı oğlum? M ile başlıyordu.
Bilmiyorum.
MechWarrior Online olabilir ama öyle uzun bir şey değil.
Ama kısa. Mega Man mi?
Aa evet. Evet. Yok hayır ben de. Bu ne abi? Düşünüyorum ben de ama Metroid'in ilk oyunu olabilir.
Metroid'dir.
Değil mi? Metroid'in ilk oyunu.
Metroid.
Kapak da tanıdık gelmesinin sebebi odur yani. Metroid şey geldi yani. O Metroid'in yazısı. Direkt font çıktı ya, o yazı tanıdık geldi.
Kaç tane?
Baba kaç tane yapabiliyoruz bilmiyorum şu an. Kaç tane var bilmiyorum.
Max.
İşte ben de max 128 strict. Abi 10 tane bildiğimizde salalım. Biz olmaz.
Bence de.
10 tane bilirsek salalım. Bir dahaki haftaya geçelim. Bu ne abi? Bu şeyi bir kapak. Hiçbir şeye çağrışım yapmayan bir kapak.
Age of oyunlarından biri olabilir mi?
İlk Total War falan olabilir mi bu? İlk Total War ne zaman çıktı? Total War'lar sonra ya. O zaman Age of diyelim, deneyelim.
Oğlum ben neyim ya?
Vay ananı avradını ya.
Ben
Oğlum Age of'ların kapağı daha çok bu stilden ziyade şey ya böyle. Resmi kapaklar ya biraz. Şu renkler çok çizgi romansal diyecektim ki öyle.
1997
Ama kanka Age of'lar... Ya bu şey mesela el çizim bir kapak mesela, anladın mı?
adamın elindeki şey falan baktım kıyafet filozofa benziyordu oradan Age of.
6.
Castlevania.
Evet ya ben de direkt onu diyecektim biliyor musun? Ama Castlevania'nın yazıları hep aşağıda olmuyor muydu ya? Castlevania'nın ya şu an yazı yukarıda ya, Castlevania'nın yazılar aşağıda olmuyor muydu? Ulan Diablo mu Diablo olmasın bu? İlk Diablo. Bilmeyiz ki. Yok. Düşün baba.
Vermesi gereken hiçbir yeri vermedi bu arada.
Ya evet abi kapakla alakalı hiçbir şey vermedi. Ya yüksek ihtimal oyunun ismi yukarıda yazıyor, ortada 2 falan 1 falan yazıyor. Skip diyorum. Dungeon Keeper ya.
2 diyorum abi.
2'de. Game over yedik bu arada.
Bilemedik abi, ne yapalım. Birmiş yani. Ortada saçma sapan bir yüz varmış. Ben bunu bildik saymak istiyorum ama. Dungeon Keeper'ı bildik. Hayır, hiçbir şeyini vermedi çünkü kapağın. Hani bir şey verseydi bir... Mesela şu şeytandan ben açıkçası Evil Mevil, Devil arardım. En azından başka bir şey bulmaya çalıştım. Ben bunu 7 diye sayıyorum. 7 bildik diye sayıyorum. Hiç bence Sonic kapağı gibi. Yani maviden ben de Sonic diyesim yani. Çok tanıdık geldi benim gözüme. Ya şey, oyunun içindeki şeyler. Ya ben Soul Calibur falan diye sallayacağım şu an. Zaten bir şey çıkaramayacağız. Bari. Aa neydi lan? Yok baba, ismi çıkmayacak. Ya oynamadım bu oyunu ama bu oyunu biliyorum. Ya bu oyunu gördüm, biliyorum ama çıkmayacak. Çok tanıdık.
Çık.
Abi hayır, eski gördüğüm bir oyunu çağrıştırıyor. Yani aa bak böyle bir oyun var mı falan diye gördüğüm bir oyun. Ama bilmiyorum. Skip diyorum ya. Bu klasik. Ya oyun çok tanıdık. Hala evet gördüm bu oyunu. Hatta bu oyun kesin PlayStation 2'de de vardır. Eminim.
Nintendo kanka. Buna getirmişler onu Nintendo.
Tamam zaten sonradan gelmiştir. O belli zaten oğlum. Ya o belli değil mi? 2002 sonrası o belli.
<laughs>
Ben Sıvayı. Yine bence değil ama.
Mortal Kombat. Mortal Kombat 2, 2, 3, 3.
Hangisi? 2 yok. 1 mi? <laughs> 2 niye yok oğlum? Ha böyle 2 var. Şuna bak, platformlara bak. Bir bizim eve çıkmamış Mortal Kombat 2. <laughs> Ne?
Resident Evil çıksın da göreyim seni.
Bomberman mi?
Dene.
Ne bileyim abi.
Crash 5 Racing mi?
Yok ki.
Crash bir şey R ile.
Warp diyeceğim.
Ben Raptor olabilir kanka.
Değil ama. Evet bu olabilir değil mi?
Crash'in bir tane go-kart oyunu vardı ya onun.
Ha, Team Racing. Ya baba isimden bir yeri ver ki artık. Nitro Kart diyorum.
Değil. Silah kullanıyor Mega Man, silah mı kullanıyor?
Işın atmıyor mu Mega Man elindekiyle?
Tabancayla mı ışın atıyor?
Baba o tabanca mı? Böyle yarram. Tak anam!
Anladın. Kudan atıyor. Hatta sen en iyi sen bilmem lazım.
Baba tamam öyle de eski oyun.
DMC 5'te silaha geldi ama.
Eski oyun baba.
Ya tabanca mı kullanıyordu bu adam?
Ya baba eskiden bir ara tabanca kullanmış adam. Ya olamaz mı? Kullanamaz mı bu adam?
Allah o zaman franchise.
Yasak mı? Yasak mı bu adam, kullanamaz mı? Mega Man ne bileyim amına koyayım ya. X. X farklı franchise'a attı oğlum. Bildik sonunda 8. 8 tane bildik ama X. Şey,
XSC'de bir o çıkıyor işte basit.
şu evet bir de bu çıktı. Excite Bike. Kesin bilirdik yani bunu. 1984'te oyun oynamış herkes bilir herhalde. Excite Bike'ın kapağından Excite Bike'ın yapımcısının haberi yoktur bence. NES oyunu ya. Ulan NES'e o kadar oyun çıkıyor. Excite Bike mı oynayacaksın ya? Ya baba git gerçek hayatta sür ya şeyi. Motoru, bisiklet. Ya Excite Bike ne ya? Dalga geçer gibi. 9 sonuncu. Bir tane daha bilmemiz lazım. Bir şey dinozor. Dino Crisis'i. Ne çıktı orada? Ya bakıyor Serran, ne dalga geçiyorsun? Mario Kart Double Dash.
Burada buldum.
Oğlum bu hangi karakterdi lan?
Bir karakter vardır lan.
Kanka.
Donkey Kong'a mı benziyor?
Super Double Dragon yazar mısın?
Baba bir dur bak. Donkey Kong Jungle Beat diyorum, tek atıyorum. Bak abi ya, anlıyor musun ya? Donkey Kong abi böyle bir karakter yok diyor. Seni kültürsüz. Sen git LoL oyna. Kültürsüz herif. Ya git, Donkey Kong böyle bir karakter yok diyor bana ya. Bu neye benziyor Donkey Kong? Kaç çıkışlı? Donkey Kong buna benzemiyor. Çok özür dilerim. 3 tane pikselden oluşuyor. Vay be, çok özür dilerim. Bu çok uzun isimli <laughs> oyun. Çıkmasında 10 tane bildik. Yeter artık abi ya. Retro'dan çıkabilir miyiz? Retro'dan bir çıkalım abi. Aşağıda Souls Likes var. Single player. Vay be, single player diye kategori açmışlar. Sanki bugüne kadar, bu dakikaya kadar çıkan oyunlar şey. Multiplayer. Ne bu şimdi? Ne? Orange yazdı. Ya ne yapıyorsun ya? Normal ye artık şunu ya.
Normal yiyorum zaten 2 saattir.
Ha? Bir şey uydur ya.
Ya gelir aklına. <laughs> Şey bir şey 100. Baba 100. <laughs>
Oğlum baba mı? Baba izliyor mu? Ne? Oğlum baba izliyor ne lan? Öyle bir oyun mu var? Öyle bir oyun çıkmış, benim haberim yok. 2019 yani. Oy.
Assassin's Creed Origin.
Çok kalitesiz. Çok kalitesiz. Arkadaşlar kalitesi çok yerlerde bir oyun çıktı.
90 liraydı ya, alaydım keşke.
Niye oğlum, var bende zaten. Bu neydi lan? Baba ne bu?
Sendeki güven.
Erkek oğlum bu. Ya senin erkek kadın ayrım kavramını sen git Avrupa'da feminazi olarak işe başla ya.
Kanka değil ya. Çizim olarak bu. Ya siktir git bu.
<laughs> Ya kardeşim kadın bu.
Bayağı non-binary o zaman.
Bak bu kadın.
Arkadaki kız.
Bu erkek.
O da kadın kanka.
Değil abi. Bu kadın da değil, erkek de değil o zaman.
Tam non-binary.
Ya şu an oyunu bilmemiz lazım ya. Boş ver bunun tartışmasını yapacağız da.
Tamam ne bu oyun ne bu?
Ne bileyim ya. Bu ne oğlum? Ya bir de şef çıktı. Şurada arkada güneş var ağlayan.
O
Burada silahlı bir kadın var. Sağ altta da şef var. Ne abi? Korsanlık oyunu mu bu? Abi korsanın İngilizcesini unuttum.
Pirate.
One Piece. Bu anime mi? Şey mi? O mu? Abi bunu diyorum. Sid Meier's Lego değil. Bir de bunu diyorum abi. Tropico değildir bu. Ne bu abi? Abi Escape from Monkey Island'ın kapağını ben nereden bileyim? Yani Escape from Monkey Island. Monkey Island'ı belki görsem bilir miydim? Fragmana baksana ya. Allah'ım 2000'lerde oyun yapımcıları ne yapıyormuş ya? Şu fragmana bak kanka. Bu gelse yine bilemezdik bu arada. Anca şurada falan bilirdik. Biliyorum ben. Oynadım lan. Tamam.
<laughs>
Ben bunu oynadım. Hatta zamanında videosunu çektim. Yapmadım. Yayınlamadım videoyu. Bak geldi Castlevania'nın abi. Shadow'lu. Nerede Shadow'lu bir? Hala Castlevania'ları oynamadım. Hala oynamadım. Şunları oynayacağım. Bu 2010, 2008 sonrası çıkanları oynayacağım.
Bende var oyna.
Batman, Arkham Knight.
<laughs> Arkham Knight.
Yeni oyun çıkınca rahat biliniyor. Bu da şey, Crazy Taxi mi lan?
<laughs>
<laughs> Yok yine çağrışım yapacak. Crazy Taxi. Taksiden Crazy Taxi çıkar anca yani. Kaç tane bildik? 5. bu galiba.
Crash Cortex Strikes Back işte bu. Az önce çıktı.
Evet. Aa, Bu neyin kapağıydı lan? Hayır ya şey bir tane korkan bir adam olması lazım hatta bu. Bu arada 5'ten fazla bildik. 6-7 falan bildik. O oyun değil değil mi? Dur bir dakika. Abi bir tane oyun vardı ya bak şimdi. Anlatacağım, hatırlayacağım. Enis Kirazoğlu ile Doskayoğlu'nun Oyun Cahillikleri diye bir video çektiler ya. O videoda Enis Kirazoğlu oynadım, sadece Quick Time Event'lerden oluşan bir oyundu demiş. Şey hatta neydi? Bir tane Marvel'daki direktörün mü neydi? Bir skip daha atacağım abi. Yani bir şey çıkmayacak. Steam falan yazacağım ama. En mantıklısı o gibi. Yok o değilmiş. Ama şey yaparım. Yok yok o değilmiş işte. Yani ben o oyun mu diye şey yaptım. Çünkü o oyuna acayip benzettim ama. Hangi oyun ki bu ya?
İnsan olmak.
<laughs> Hangi oyun ki bu ya? Ne bu şey mi? Midtown Madness falan mı bu? Onun kapağı mı?
Mid down nerede yazıyor ama orada.
Yani onu bilemeyeceğim.
Mad yazıyor. Alice Mad Return. Nereden biliyor?
Aa, Alice Harikalar Diyarı'nın oyunuymuş. Hayatta bilemem ben.
Yani Kojima falan yaptı galiba abi.
<laughs> Kojima kim? Neyin kapağıydı bu?
Şey, ışın kılıcı kullanıyor.
Hayır lan o değil.
İkinci oyun.
O mu? Onun kapağı mı lan? Yok abi ya. Ha. Ha, bana ondan değil. Fallout New Vegas'ın bana sarı benzetti o. Ama evet şey Telltale'ın Batman'in. The Video Game lan.
Shadows mu?
The Enemy Within miymiş?
Yani
The Telltale serisi. Ya Telltale yazıyorlar oyunlara evet ama yazıyorlar abi.
nasıl yazıyorlar ya? Walking Dead'de falan yazmıyor.
Telltale's Borderlands yazıyor. Yazmıyor bir tek. Bir tek Borderlands'te yazmıyor.
Tamam.
Aa değil değil mi? Warzone'un kapağı olabilir mi? Biliyor musun?
Değil.
Ha okey. Ben bilmiyorum çünkü Warzone'un kapağını. Oğlum Warzone'un kapağı mı?
Dene istersen.
Colony Wars olabilir mi? Kısa da bir isim.
Dene.
Dedim kapağını hiç görmemiştim.
Bunu sallayabiliriz.
Skip atıyorum o zaman. Salla. Ne sallayacağım?
Hayır, skipleyebiliriz yani.
Ben sallayamam. Ha skipleyebiliriz. Okey.
Aklıma bir şey gelmedi. Ayıcıyı biliyorum da ismini bilmiyorum.
Dante's Inferno.
Evet.
<laughs> Oğlum Dante's Inferno'nun oyunu mu var? Bu kitap değil mi amına koyayım?
Evet. Ha, Dangan doğru.
Ben yok, bende hala yok bu oyun. Ben bu oyunu bilmiyorum.
Oyun değil bu zaten. Ya oyun da olabilir de. Animesi var.
Animenin oyunu mu? Ha.
Series.
Hangi oyun ki bu ya?
Gökdelen.
Yok. Delenler şey. Yakalamaya çalışıyorum. Bir şey çıkar mı diye bakıyorum da yani. Uyuyan iki tane insan var. İnsan evladı var. Skip abi. Son yapalım.
Fallout.
Fallout. Evet. Sen söyle. <laughs> Ya bende de çok Fallout olmadığı için. Okey. <clears throat> Single player'da yaptık. O zaman son bir tane korku yapalım mı? Ya bilmiyoruz çok. Hani Resident Evil'ları bileceğiz. Onun dışında belki Amnesia'ları biliriz.
Aşağıda ne var?
2020 sonrası oyunlar yapabiliriz.
<laughs> Roller.
Persona mıydı? Şey Splatoon mu bu?
Hayır. Roller Coaster'a benzettim ben sağdaki şeyi ama Splatoon olabilir.
Splatoon mu bu?
Splatoon.
Evet, Splatoon abi.
3. Psychonauts 2.
Psychonauts 2.
Geçecekmiş gibi hissediyorum.
Güncel oyunlar biraz iyi olmadı gibi abi.
Resident Evil 3. Evet. <laughs>
Çok yine tanıdık evet ama indie bir oyun herhalde. O yüzden de şey yapalım. Şey vardı ya şu Souls-like oyun. Neydi oyun ismi? O mu dedim ama.
Senin şu an ağzına sok.
Sen hızlı geçecek gibi geliyor dedin.
Evet evet diyen de bendim zaten.
He kardeş, ama sen söyledin ilk.
Al şu topunu.
Ver şu topu, ver şu topu, oynayacağım. Stres yaptım, sinirlendim. Ne bu?
Araba var.
Tekeri var.
Evet.
<laughs> Onun ayağını yerden keser. <laughs>
Bir tane farı var amına koyayım var mı?
Vay be. Harbi bence 2 var bu arada.
Modern araba mı sence? Git. <laughs>
<laughs> Yok artık, pembe Need for Speed. Şey Need for Speed. Şey pink. Bak bakayım Taç hangi oyun? Gel söyle. Yani araba oyunu, araba <laughs> aynen Sekiro.
Sekiro mu?
Evet, araba oyunu çıkmaz ya. Ya chill bir şey mi? Abi bu bir şey söyleyeyim mi sana? Şey gibi durmuyor mu? Ne denir?
Ne gibi?
Şarkı kapağı gibi durmuyor mu?
Hayır.
Yapay zeka şarkı kapakları gibi duruyor oğlum bu. Ya hayır, şurada şu şeyden bahsediyorum. Dokudan bahsediyorum ya. Ne cahil adamsın ya.
Çizgi filmimsi de o zaman. Animasyon.
Ben bir şey benziyor dedim sadece yani. Neden bu kadar takılıyor ki kardeşim?
Ben benzetemediğim için karşı çıkıyorum işte kardeşim.
Ben benzetiyorum. Ben 4-4 demek istiyorum.
Art of Rally. Oğlum bak.
Ananın şeyi kanka, Art of Rally mi gerçekten ya?
<laughs>
Ya gerçek olamaz bu ya. Ya Art of Rally ne kanka ya?
Ben sana dedim.
Abi Art of Rally ne ya? Nasıl rally kanka?
<laughs>
Ya kanka biraz gerçekçi olur, biraz sert olur rally ya.
Aa, bu Nintendo oyunu.
Şey, Animal Crossing.
Evet. Hayır.
Çok pahalı olmasa alacaktım Animal Crossing'i.
Hayır. Yeni çıkan işte.
New Horizons aynen. Oha! Harbi mi lan? 12 Minutes'ın kapağı nereden hatırlıyorsun lan? Oğlum 12 Minutes'ın kapağı hani oyun şöyle bir hafta falan var oldu ve silindi amına koyayım. Oyunun kapağını nasıl hatırlayabilirsin oğlum? Crash'in şey mi? Yok değil değil mi?
Bu olsa çıkan müzikle şey yaptım.
Aa bu şey lan. Hayır ya, kapattılar firmayı. Amına kodumun Xbox'ı kapattı ya.
Tamam işte müzikli oyun.
Hangisi onu soruyorum.
İsmim gelmiyor.
<laughs> Neydi?
Ya Hack and Slash dövüş oyunu demiyor musun? Ritme göre saldırdığında işte.
Evet. Ritme göre saldırdığında daha çok hasar verir. Firmayı kapattı amına kodumun Xbox'ı.
Ne bileyim bilmiyorum ben. Devil May Cry.
<laughs> Aynen kanka, fazlasıyla Devil May Cry.
<laughs>
Dur gelecek ya. Sessizlik. Abi biliyoruz oyunu bak. Yani oyun var. Abi ya senin kafana sıçayım, bari oyunun ismini hatırla. Bir şey Rush. Heh ya. Oh be. Abi biliyoruz oyunu <laughs> çünkü var. Rush bir anda Rush kısmı geldi. İlk başı gelmedi. Ya yine mi geldi? Her seferinde. Tamam oğlum, bakasım geldi öyle. Ben her seferinde şey yapıyorum ya. Oyunu görüyorum ve şöyle yapıyorum. <laughs> Her seferinde <laughs> böyle bir emot atıyorum amına koyayım her seferinde.
Evet. Evet.
Ne bu dayı? Hadi Blasphemous diyeyim. Baksana ne bakıyorsun?
Ne bileyim oğlum, Child of Light.
Aynen. Child of Light fazlasıyla Child of Light. Tanıdık da yok yani. Tamam skip verdim ya.
Octopath Traveler en boktan oyunmuş.
Ha. Tamam da biliyorum yani oyunu.
<laughs>
Nasıl bilemedim? Flight Simulator işte.
Tek atamadım.
Ya herhangi biri işte.
Pokemon.
Pokemon. Vay be. Kanka nasıl bildin ya?
<laughs>
Nereden anladın? Hangisi şimdi? Söyle bir de bize bir.
Pokemon Snap.
Ama şimdi bak Green değil mi? Pokemon Green. Charizard gördüm mü <laughs> diyebilirim mesela ama hani 100 Pokemon'un hangisi ne bileyim yani. Be kardeşim ya. Eline koluna hakim ol ya. Ne bu? Git bir viski al istiyorsan <laughs> video bitince.
Şeydeki.
Cinderella'daki adam mı? Cinderella mı izliyorsun? Sen dönme olabilir misin? <laughs> Evet. Şunun gibi ses çıkarıyor. War ve Cast var yani. Cast yazdım. Castlevania dışında bir şey. <laughs> Not for broadcast. Al.
<laughs>
Aynen Sekiro. Aa şey. İsmi geldi. Hayatta kalma oyunu.
Valhalla.
Şey Valheim. Valheim. Abi sana kadar çıkmıyor oğlum. Will yazıyorum hala 2, 3, 4 çıkıyor. Witcher 3.
Şey, Sif, hayır, Neo.
Nioh.
Aa! Bir tane zenci kız var, bir de kedi var.
Şu kelimeyi kullanma kardeşim.
Siyahi bir abla var, bir de bir tane de kedi var sütaç.
<laughs> Ya gerçi zenci diyoruz zaten. Çok diyoruz biz <laughs> zenci diye.
Geç.
Yok bana da tanıdık geldi de bu.
Street Fighter değil galiba. Parel. Evet. Aa, bu tavuklu dedektif oyunu. <laughs> Önüme çıkıp çıkıp duruyordu bu.
Neydi ismi?
Hiç bilmiyorum. Çok merak ediyordum ama.
Belki isimle alakalı bir şey çıkar.
Ama olay insanlar arasında geçmiyor işte. İki tane tavuk ama dedektif. Benim gördüğüm bir oyun.
Bir sallayalım ya.
Dedektif Cox bile olabilir yani.
Uyuyor mu lan sanki? Yok. Ulan chicken, tavuklu oyun chicken yazsaydık keşke lan. Neydi lan bu?
<laughs> Ben söylemeyeceğim.
Rally. <laughs> Bir şey rally Allah.
Nereli?
Yeterli bence. Daha ne oynayalım?
Var. Aa, Game Awards şey de mi var?
<clears throat> Var, bayağı bir şey var. Ama başa sarıyor. Galiba istediği kanka o 85 streak'i yapma. Mevzusu o galiba. Aynen. Sonra bakarız. Arkadaşlar bu şekildeydi. Biz yüksek ihtimal burada bir video daha çekebiliriz. Gamedle da çekebiliriz. Başka bir şey de çekebiliriz. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Yarın abi yemeğe kalmasın.